Herkese merhabalar. Gayrimenkul danışmanınız Necdet Karalı ben. Bugün sizlere e, bir portföyümü tanıtmak istiyorum. Bu portföyümüz hemen Kadınlar Denizi Mahallesi'nde e, ve Körfez sitesinde. E, hemen bloğumuzu göstereyim. Hemen önünde minibüs geçiyor. Şu anda gördünüz. E, denk geldi. E, burada kiralık olan e, şu sağ taraftaki balkon e, anten olan kısım ve şu afişin olduğu kısım de dahil olmak üzere. Ee, ve arka taraftan yine minibüs geçiyor gördüğünüz gibi. O kısımdan da e, etrafı açık. Binamız bu şekilde. Ben sitenin girişi bir buradan var. Bir de alt kısımdan sitenin girişi var. Ben size öncelikle şu yolu göstereyim, minibüs yolunu. Ondan sonra içeri geçeceğim. Evin içerisini tanıtacağım. Şöyle. Bu yol hemen sanayi istikametine gidiyor. Değirmendere o civara. Buradan da minibüsün geçtiği durak burası. Daha doğrusu yol burası. Sitenin etrafı bu şekilde. Videoyu hani zamandan kazanmak isteyen, vakti olmayanlar, incelemek isteyenler için de çekmiş olayım. Binamız burası. Hemen içeri giriyorum. Hemen afişin olduğu yer. Zaten demiştim. Geçiyorum şimdi içeri. Eski blok olarak C bir geçiyor ama şu anda bir E olarak belediyeden şey yapabiliriz. Hemen içeri geçiyorum. Girdim apartmana. Şu an üst kata yürüyoruz. Buradan hemen sola dönüyoruz. Asansör girişi buradan başlıyor. Hemen doğalgaz kapıda. Henüz içeriye bağlanmadı. Şöyle geçtik içeriye. Salon hemen bizi karşılıyor karşı tarafta gördüğünüz gibi. Ve balkonda kapısını açık bıraktım hemen video çekebilmek için hızlı bir şekilde. Ve şurada manzarayı size göstereyim. Şöyle ferah. Araç park sorunu yok etrafta. Bu sitelerde zaten dış cepheleri hemen yapıyor sırasıyla. Ee, henüz zannedersem bu bloklar yapılmadı. Ee, az önce trafiğin akışı olduğu yer sağ taraftan ve sitenin bir girişi de burada. Ee, buradan da deniz manzarası var. Şöyle biraz daha net gözüküyor. Görünüyor. Ee, şöyle yaklaştırırsam tabii çıplak gözle görüntü video ile çekilenden daha farklı. Şöyle şimdi içeri geçelim. Balkon bir hayli geniş. Ee, geçiyorum şimdi içeri. Korkulukların olması da avantaj.
Evet. Şimdi isterseniz baca da var burada. Ee, şimdi geçtim sol tarafa. Böyle aydınlık, ferah bir mutfağı var. Kapalı mutfak. Dediğim gibi minibüs güzergahı buradan devam ediyor. Buradan bir yolda yine Kadınlar Denizi'ne gidiyor. Dolaplar e, bakımlı. Ondan sonra şöyle geçiyorum. Sırasıyla burası da banyomuz. Ebeveyn yok burada. Sadece e, banyomuz var ve kapıyı açık kalsın. Devam ettiğimde yine bir odamız burada var. Balkon bir tane de burada var. Şurada kapatalım. Yani evin her tarafı aydınlık, ferah. Bu anlamda üç cephe. üç tane de balkonu var. Bir balkon da burada var. Koridoru da şöyle bir gelmişken sırasıyla bir görmüş olalım. Ve diğer ikinci odamız. Buradan dahi güneş alıyor, ferah. Şuradan açabilirsem kapıyı açayım. Yine panjurlarımız var. Burada da diğer balkon. Gördüğünüz gibi. Toplam üç tane balkon var. iki artı bir burası. Tabii çekebildiğimiz kadarıyla size sunabildiğimiz kadarıyla sunmaya çalışıyorum. Yine dediğim gibi ikinci oda, balkon. Yani her odada bir balkon olması güzel. Yine mutfağı göstermiştim zaten. Evet. Evimiz bu şekilde. Tesisatlar var burada ee, ama henüz e, içeriye alınmadığı için doğalgaz bu şekilde. Musluk da olması ayrıca bir avantaj. Mesela burada yine dediğim gibi diğer odanın balkonu da burası. Yazın e, bu ağaçlar e, yeşil oluyor. Çok güzel oluyor burası. Yazın özellikle. Şu anda Ocak ayındayız. Pardon, Şubat, artık Şubat olduk. Şubat ayındayız. Şubat iki bin yirmi dört. Evimiz bu şekilde.
Kısa bir videoyla vakti olmayanlar için bir video yapmaya çalıştım ve evi tanıtmaya çalıştım. iki artı bir zaten gördünüz kendinizde. E, gayrimenkulle bir işiniz olduğunda her zaman beni arayabilirsiniz. Gayrimenkul danışmanınız Necdet Karalı ben. E, Kuşadası'nda herkese selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.